Merhaba arkadaşlar, Enfes Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika ekmek tarifi paylaştım. Ee, şöyle göstereyim size kıvamında. Yumuşaklığını da görün. Yani çok gerçekten aşırı yumuşak ve çok lezzetli. Dilerseniz yapımına başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ekmeğimizin yapımına başlayabiliriz. E, malzemelerimiz böyle beş su bardağı unum var. Onu ilave ediyorum. Arkadaşlar sonra böyle ortasını yuvarlak şekilde açıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Onu böyle kenar kısımlarına ilave ediyorum. Bir paket yaş mayanın yarısını kullandım. Bu küçük paketler oluyor ya, onların. E, isterseniz toz da kullanabilirsiniz. Kuru maya da kullanabilirsiniz. Bunu da ilave ettim. Arkadaşlar bu ekmeğimizin özelliği e, bayağı bir sıcak suyla yoğurmamız gerekiyor. Yani elimizin dayanabildiği kadar sıcaklıkta yoğurmamız gerekiyor. iki su bardağı suyum var. Ben şimdi bir buçuğunu kullanacağım. Şöyle. Öncelikle böyle mayamızı güzelce elimizle eritelim. Dediğim gibi kuru mayayla yapabilirsiniz ama yani yaş mayayla daha güzel kabarıyor. Mayanızın iyice eridiğinden emin olun. Sonra içinde böyle mayanın kalıntıları kalabilir. Şimdi yavaş yavaş şöyle kenarlardan içe doğru unumuzu atıyoruz. Bu böyle çok kıvamlı bir hamur olmayacak. Biraz cıvık bir ekmek hamuru oluyor. iki su bardağı suyumu ilave ettim. Gerekirse ben yine ilave edeceğim. Bir yarım su bardağı kadar daha alabilir. Arkadaşlar şöyle yarım su bardağı daha ilave ediyorum. Arkadaşlar bundan sonra böyle elimize çok az su alıp o şekilde yoğuralım.
Cıvık bir hamur olduğu için hani elimize yapışacak. O yüzden hafif hafif elimizi ıslatıp hem daha kolay yoğururuz hem de elimize yapışmaz. Bu ekmeğin bir başka özelliği de çok iyi yoğurmamız gerekiyor. Yani ben şimdi en son yoğurduğumda size şeklini göstereceğim. Mesela şu anda nasıl pütür pütür ama uzun süre yoğurduğumuzda böyle çok pürüzsüz bir hamur olacak. Arkadaşlar şu şekilde alttan ala ala yaklaşık bir beş altı dakika yoğurmamız gerekiyor. Yoğurdukça zaten kıvamı güzelleşmeye başlayınca anlarsınız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle hamurumu güzelce yoğurdum. Yani yaklaşık yedi sekiz dakikadır yoğuruyorum. Arkadaşlar ben bunu beş su bardağı undan yaptım. iki kişi olduğumuz için. Ama siz kalabalıksanız on su bardağında da yapabilirsiniz. Yani ölçüye gerek yok. Hamurunu bu şekilde yaptıktan sonra istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu e, mayalanması için bekleteceğim. Kapağını kapatayım arkadaşlar. Yaklaşık böyle iki katı olana kadar mayalanmasını bekleyeceğim. Yani bir saat beklemeniz gerekiyor. Bu mayalansın. Sonraki aşamaları tekrardan göstereyim. Arkadaşlar hamurum iyice kabardı. Gördüğünüz gibi. Ben şimdi şöyle bir tepsime yapacağım. Şöyle yaklaşık yirmi sekiz santim civarında bir tepsi. Böyle yapışmaması için yağlayacağım bunu. Sıvı yağ döküyorum. Böyle sonra elimle güzelce kenarlarını, her tarafını yağlıyorum. Evet. Şimdi şöyle güzel hamurumuzun havasını alalım. Yani bu normal böyle ekmeklerden biraz daha farklı tabii. Biraz daha hamuru e, cıvık bir hamur. Ama içindeki yani piştikten sonra onun lezzeti, yumuşaklığı gerçekten çok çok aşırı güzel. Şöyle güzelce alalım. Şöyle aldım. Şimdi bu aşamada böyle güzelce etrafını şöyle topluyoruz.
Arkadaşlar şöyle su yardımıyla elimizi suya biraz batırıp böyle güzelce yuvarlak bir şekil vereceğiz. Şu şekilde. Sonra yine elimizi hafif ıslatıp şöyle elimizle güzelce yayıyoruz. Şu şekilde. Arkadaşlar şimdi bunu e, tepsi mayası da yapacağız. Bu şekilde bir yarım saat kadar da, yani yirmi yirmi beş dakika, yarım saat kadar da e, bu şekilde mayalanmaya bırakıyorum. Şöyle üstünü kapatayım. Böyle mayalandıktan sonra fırına vereceğim. Arkadaşlar ekmeğim güzelce kabardı. Gördüğünüz gibi. E, ben şimdi bunu önceden ısıttığım fırın, iki yüz derece fırınımı ayarladım. İlk etapta kabarana kadar iki yüz derecede pişireceğim. Üzerleri hafif kızarmaya başladıktan sonra e, dereceyi yüz seksen yüz yetmiş beş dereceye kadar düşüreceğim. İçi böyle güzel güzel pişsin diye, ağır ağır pişsin diye. Ben şimdi bunu fırınıma göndermeden önce e, bana destek olmak için kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenip yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalı, e, kanalımın büyümesinde sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. E, ben şimdi bunu fırına atıyorum. Pişmiş halinde size göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar ekmeğim pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Şöyle çıkartayım tepsimden de. Şöyle. Yani yumuşaklığı, lezzeti çok güzel. İsterseniz kesip kıs-, e, kıvamını da göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Çok lezzetli. Pamuk gibi ekmek oluyor. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar inşallah videomu keyifle izlemişsinizdir. Beğendiğiniz bir video olmuştur. Ee, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.